Bugün Hatay ili Reyhanlı ilçesine bağlı Aççana Höyük Eski Alalah kentindeyiz. Burada şu an yaklaşık altı aydır süren kazı çalışmaları hala devam etmekte ve Aralık ayının ortasına kadar da çalışmaların devam etmesini düşünüyoruz. Bulunduğumuz nokta günümüzden dört bin yıl önce Hatay'ın ilk krallarının, ilk valilerinin yaşadığı ve bölgenin Mukiş Krallığı olarak adlandırıldığı dönemdeki başkenti. Başkentin adı da Alalah. Biz burada yaklaşık yirmi yıldır arkeolojik araştırmalar yürütüyoruz. Ancak buradaki arkeolojinin ve arkeoloji tarihinin geçmişine baktığımızda aslında bin dokuz yüz otuzlara dayandığını görüyoruz. İlk araştırmalar burada meşhur ünlü arkeolog Sir Leonard Woolley tarafından yürütülürken, E, tabii ki o dönemde, yani bin dokuz yüz otuz dokuzlarda yürütülen arkeolojik araştırmalarda elde edilen e, hem e, arkeolojik sonuçlar hem de maddi e, kültür kalıntılarının bir kısmı e, Türkiye'de kalırken bir kısmının da e, başta İngiltere olmak üzere e, birçok e, noktaya dağıldığını biliyoruz. Bizim son yirmi yıldır bu bölgede yaptığımız çalışmaların nihai amacı e, günümüzden dört bin yıl önceki kozmopolit bir e, bölge olan Hatay'ı daha iyi anlayabilmek, geçmişini daha iyi tanıyabilmek. Çünkü bu noktada biz e, başta e, Hitit İmparatorluğu'ndan devamında Mısır'a, Ege'ye ve Kıbrıs'a, yani aslında bütün Doğu Akdeniz'e ait arkeolojik veriyi elde edebiliyoruz ki bu arkeolojik veri e, maddi kalıntılar üzerinden e, tanımlayabiliyoruz. Yani e, hem Orta Anadolu kültürlerine, hem e, Mısır'a, hem e, Doğu Akdeniz'in e, ve Ege dünyasının e, izlerine biz burada şahitlik edebiliyoruz. Tabii e, bizim burada yürüttüğümüz çalışmalardaki belki e, en önemli e, farklılıklardan biri, burada ağırlıklı olarak açığa çıkardığımız e, yapı katları e, kerpiç mimari. Yani e, arkeolojik olarak tanımlaması zor, açığa çıkarması zor ama bir aynı zamanda da bir o kadar e, heyecan verici e, bir çalışmanın e, sonucu. Bugün bizim e, son altı aydır yürüttüğümüz çalışmalar ağırlıklı olarak e, milattan önce e, bin dört yüz yılına tanımladığımız bir yapı katının açığa çıkarılmasıyla ilişkili ki e, bu yapı katı ve beraberinde çevresinde tanımladığımız e, kalıntılar e, bizi son derece heyecanlandırdı. Çünkü biz e, yaklaşık günümüzden üç bin dört yüz üç bin beş yüz yıl öncesine ait hem çivi yazılı e, belgelere, yani hem e, yazılı kayıtlara, hem de aynı zamanda o dönemin e, idari yöneticilerinin imza pratiklerine şahit oluyoruz. Bunu da e, kazılarda bulduğumuz e, çivi yazılı tabletler ve silindir mühürler üzerinden tanımlayabiliyoruz ki e, özellikle e, yazının bu noktada kullanılıyor olması e, bölgenin bu dönem içerisindeki toplumlarının yazıyla ilişkisini tanımladığımızda son derece önemli. Ee, içerisinde bulunduğumuz coğrafya kralların yaşadığı bir coğrafya ve hem e, heykeltıraşlık eserleriyle hem de yazılı belgelerle e, biz bunların izlerini burada yürüttüğümüz arkeolojik kazılarda tespit edebiliyoruz. İsmini bildiğimiz e, burada e, başta Yarimlim, akabinde İdrimi, Nigmepa, İlim İlima ve sonra da Hitit kralları olmak üzere e, birçok şahsın, birçok kralın e, ismini e, biz buradaki çalışmalarımızdan öğrenebiliyoruz ki bu son derece heyecan verici. Çünkü e, bir bölgenin hem e, tarihiyle hem de yazılı belgeleriyle birlikte e, krallarını ve geçmişini tanımlayabilmek e, tarih yazıcılığı anlamında önemli bir e, detay bizim için. Tabii buradaki çalışmalar dediğim gibi yirmi yıldır devam ediyor ve bizim gelecek yirmi yıl içerisinde yürütmeyi planladığımız çalışmalarla e, tarihin çok daha erken dönemlerine, yani günümüzden dört bin yıl öncesine kadar gitmeyi hedefliyoruz burada yürüttüğümüz çalışmalarla. Yaklaşık bu bölgenin e, dört bin yıllık tarihini tanımlamada, erken tarihini tanımlamada önemli adımlar attığımızı düşünüyorum.
Şeyde ne ölçü nasıl?